Kurban Bayramı'nda Bodrum'a akın eden yerli tatilciler gündüzleri de sahillerde yoğunluk oluşturuyor. Bodrum'un başta Paşatarlası ve Kumbahçe sahilleri olmak üzere tüm kıyıları yerli ve yabancı tatilcilerin akınına uğradı. Tatilciler sıcak havada denizin ve güneşin keyfini çıkardı. Kurban Bayramı'nı fırsat bilen tatilciler Güney Ege'ye akın etti. Pandemi nedeniyle bu yıl kış nüfusu zaten patlama yaşayan Bodrum, uzun Kurban Bayramı'nda en çok tatil edilen tatil beldelerinin de başında gelince tarihinin en yoğun dönemlerinden birini yaşıyor. Bayram tatilinin başlamasıyla birlikte oluşan yoğun trafik bayramın ilk günü de devam etti. Güney Ege'de en çok trafiğin yaşandığı bölge ise Bodrum oldu. Bayram tatilinin ilk gününde Bodrum'un tüm sahillerinde yoğunluk yaşandı. Sabah erken saatlerden itibaren plajları dolduran tatilciler denizin keyfini doyasıya çıkarmaya başladı. Türkiye'nin farklı bölgelerinden Bodrum'a akın eden vatandaşların bazıları ilçenin görülmeye değer noktalarını gezmeyi tercih ederken çoğunluksa deniz, kum ve güneşin tadını çıkardı. Bu bayram Bodrum'daki birçok özel plajda rezervasyon yaptırmadan yer bulmaksa neredeyse imkansız hale geldi. Öte yandan turizm merkezlerinden Antalya ve Muğla'nın tamamında Kurban Bayramı tatili dolayısıyla sahillerde yoğunluk görülüyor.